Merhaba arkadaşlar, Akvaryum Hobim'e hoş geldiniz. Bugün size bir sürprizim var ve bugün şöyle göstereyim size. Yeni balıklar aldık ve işte balıklarımız Red Logofin yavruları. Netleyemiyoruz şu an, netleyelim. Bu yavrularımızı büyütmeyi deneyeceğiz. Bunları büyütüp bunlardan yavru almayı deneyeceğiz. Önümüzde uzun bir süreç bizi bekliyor. Şu an onlara bir aşılama yapıyorum. Gördüğünüz gibi demokraside çareler hiçbir zaman tükenmediği gibi bugün de tükenmedi. Tokayla onlara aşılama yapıyorum. Onları transgenetik yavrularımın yanına koyacağım. Gördüğünüz üzere hazırlıklar yapıldı. Transgenetiklerin oraya bir tane kök koyduk. Transgenetiklerimiz de gördüğünüz gibi neredeyse satış boyuna gelmek üzereler. Yüksek ihtimal önümüzdeki ay onlarla ayrılacağız. Ve yeni arkadaşlarla yola devam edeceğiz. Bu arkadaşlar da Red Logofin yavruları. Üstlerine illaki yeni yavrular da gelir yüksek ihtimal. Bakacağız artık duruma göre değerlendireceğiz. Şu anda onların aşılamaları güzel bir şekilde devam ediyor. Yukarıda da bu hafta sonu bir temizliğimiz olacak. Bayağı bir etraf kirlendi, dağıldı. Bitkilerimiz her zamanki gibi deli gibi büyümüş. Gördüğünüz üzere. Ben size Red Logofin yavrularımı göstereyim yakından şöyle. Gördüğünüz gibi kıpır kıpırlar, hareketliler. Evet. Bunlar L144'ün kırmızı olanları arkadaşlar. Zor bulunan bir tür. Ben de zor buldum zaten bunları. Şu an 11 tane var yavrumuz. 11 taneden bakalım kaç tane yetişkinlik seviyesine ulaştırmaya çalışacağız. Bakalım, deneyeceğiz. İnşallah başarılı oluruz bunda da. Transgenetiklerimizde başarılı olmuştuk. İnşallah bunlarla da başarılı oluruz. Transgenetiklerimiz gördüğünüz gibi bayağı büyüdüler ve bayağı artık köklerin etrafında gezecek böyle meraklı bakışlar devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.